Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşu ne sever, ne yer? Bununla ilgili videomuzu çekiyoruz. Ee, konuk oyuncumuz gördüğünüz gibi Fıstık. Kendisi albino cinsidir. Bakalım neler var menüde. Ee, burada bir haşlanmış yumurta, salatalık, normal yemi, kavun, marul, çekirdek, maydanoz. Bakalım kuşumuz en çok bunlardan hangisini sevecek, hangisini yiyecek? Onun deneyini yapacağız. Şimdi kuşumuzu yakalayıp yiyeceklerin ortasına bırakacağız. İşte kuşumuz elimizde. Tamam. Tam şu ortaya bırak. Evet. Bakalım fıstık yiyecek olarak ne yiyecek? Merak ediyoruz. Evet. Marula gitti arkadaşlar. İlk önce marula gitti. Şimdi diğer tabakları yaklaştırıyorum. Evet. Maydanoz da geçti. Ve kavuna buldu arkadaşlar. Oradan vazgeçti. Tekrar marula döndü. Evet. Daha çekirdeğin tadına bakmadı. Şu anda kuş da şaşırmış durumda. Ne yiyeceğini şaşırdım. Şöyle şunları tekrar yerine koyalım. Ve çekirdek tabağın içine girdi. Marul yiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz maruldaki suyla sanki üstünü yıkanıyormuş gibi tüylerini kabarttı.
Bu kadar. Evet. Sanki bu kuş ıslak bir şeyler yemek istiyor. Aslında yumurtayı da çok sever ama yumurta niye fark etmedi yumurtayı. Yumurtayı fark Evet. Şimdi de salatalığı buldu. Bakın çekirdek kısmını gördünüz mü? İri taneli çekirdeklerini çıkartıyor arkadaşlar. Bakın. Ve tekrar maydanoz. Ve marul da yakaladı. Ayağına takılan marul yakaladı. Arkadaşlar marulu daha çok yiyor. Bakın yumurtanın tadına bakmadı daha. Kuş şu anda ne yapacağını şaşırdı ama herhalde ıslak olduğu için mi artık nedir anlamadım. Marulu çok tercih ediyor. Evet. Marul, maydanoz, normal yem, salatalık, yumurta, haşlanmış yumurta ve burada kavunumuz var. Kuş hepsinin arasında gene de dönüyor. Kendi yemini tercih etti. Fıstık kendi yemini tercih etti. Kafa karıştı şu anda. Evet, çekirdeği fark etti. Arkadaşlar ilk kez çekirdeği fark etti. Ya da ter- tercih etti diyelim. Sıra ona geldi yani. İlk olarak yediği ürün marul. Şimdi çekirdek yiyor. Bakın düşürdüğü çekirdeği topluyor arkasından. Akıllı ya. Ağzına bir tane çekirdek getirdi buraya.
Muhabbet kuşu ne yer? Neyi çok sever? Bununla ilgili bir deney videosu çekiyoruz. Ağzına getirdiği tek çekirdeği yiyor ve kaybetti onu ve salatalığa geçti. Salatalığın bakın çekirdeklerini çıkartıyor arkadaşlar, yani o iç tarafından iç tarafını ısırıyor. Bakın iç tarafını direkt iç tarafından yiyor. Ve ilk kez yumurtaya arkadaşlar yumurtaya saldırdı. Şu anda yumurtayla bayağı bir iç içe oldu. Gördüğünüz gibi diğer tabaktaki yumurtaya geçti. Ve ne olursa olsun çekirdekten vazgeçmiyoruz. Ve arada bir <laughs> kavun. Kuşun kafa karıştı şu anda. Gerçekten <laughs> çok çok ilginç. Ne yapacağını şaşırdı kuş. Bakın çekirdeği alıp da geliyor artık öbür tarafa. Hepsini bir karıştırarak yiyor. Tabakları darmadağın etti. Kendisi daha yavru bir kuş.
Evet, proteinin ne kadar faydalı olduğunu o da biliyor. Ve gözlemlediğime göre en fazla yumurta yedi. Ne kadar çok çeşit koyarsak koyalım yeminden vazgeçmiyor. Bu onu gösteriyor. Yani sürekli diğer yemem yiyeceklerden vermemizin anlamı yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.